Hepinize tekrardan merhabalar. Evet, bugün yine Valorant oynayacağız. Ve yanımda Berat, Kodmonk ve Yusuf var.
Allah ne olur kız gelmesin. Beni zorbalamak istemiyorum. Aslı leblebiye benziyorsun.
Ya.
Zenci gibisin. Abla duyduğuma göre kalkarken destek alıyormuşsun.
Haklısın.
300 kiloymuşsun. Abla o ellerle ne o çekersin. Ne olur Aslı gelsin.
Düzgün bir şey at. Ya kaç tane bozacaksınız daha ya? Sonunda.
Ben bir daha. Aha.
O ne lan? Karşının Chamber'ım.
Yok olsan çok fena vuruyor.
Ona de. Bakamıyorum ki Oğuzhan yüzünden.
Ya.
Evet, savaş başladı. Herkes şehirleri koşuyor. Oğuzhan ilk mermi ateşledi. Üçü de boş. Evet. Ormandan gideceğiz şimdi. Buraya
Ananı ne alaka geldi ne?
Arka adam var. Oğlum onun cidden ne?
Oha ne ara geldi ya?
dikkat. Oğuzhan. Berat.
Kör oldum.
Ben sesli
Hadi maviler yapıyoruz, maviler.
Maviler. Maviler. Karşıda Eboş diye biri var. Bu ne ya?
Ya.
90 vurdum Sage'e. Al. Ne yaptın ya?
Bakmayın.
Evet 105 oldu.
Milli Muharebe Sivil Güvenlik alanını darp ediyoruz.
Line up geliyor, hazır mısınız?
Fena salsın olsa.
Aşağı.
Ya. Öyle bir şey var ya. Ya yapıyor.
Ya.
Değiştiriliyor.
Ya.
Ne geldi o iğrenç set ya.
Oğuzhan da burada zaten. Burada. Sis diye bekliyor. Burada. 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 Burada.
Evet, video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Diğer videoda görüşürüz.